Şimdi bakın. Balkonun demirlerinde böyle e, güvercin sanırım bu. Güvercinler var. Şimdi benim kedilerim çıldırma şeklinde. Aha uçtular. Stoş. Ne oldu? Yakalayamadınız mı onları ha? Ne oldu, yakalayamadınız mı? Çok üzgün. Az önce kuş sesi taklit etmeye çalışıyorlardı. Allah aşkına şunun tipine bir bakın. Ya sen inanıyor musun? Senin bak böyle bir kuş olabileceğine inanıyorlar mı sence? Hani o sesi çıkardığında kuş, aa bizden birisi, ne güzel <laughs> mi diyecek? Ya sen şu tipine bir bak, sen hiç böyle doğada böyle bir kuş gördün mü? Ha? Ya da şöyle bir kuş gördünüz mü doğada? Yani bu, bu doğada bir şey olsa bu inek olurdu.